Ben Erdoğan, bu Erdoğan, bu Kılıçdaroğlu.
Tamam. Kılıçdaroğlu mu Erdoğan mı diye soruyoruz. Siz ne dersiniz?
I don't know.
Artık canımıza.
Bu da Kadıköy'de sorulmaz.
Yetti canımıza yani.
Kadıköy bak bak bak.
Siz bizim- Gülüyor ya.
Herkes gülüyor. Yaşasın.
Evet, evet, evet. Kadıköy'de bu sorulur mu yani? Kadıköy'de sorulur mu?
Ama Er-
Öğretmenleri imtihandan geçirirler. Geçireceklerine yandaki bakanları soksunlar ne durumdalar. Bir onları sınava soksunlar da puanı da ben vereceğim öğretmen olarak.
Hapiste mi
Yatarım. Yaşım yetmiş, işim bitmiş.
Kritik seçimlere sayılı günler kaldı. Peki vatandaş Erdoğan'ı mı destekleyecek, Kılıçdaroğlu mu? Kesintisiz röportajımıza başlıyoruz. Medyablok'tayız. Kılıçdaroğlu mu Erdoğan mı diye soruyoruz.
Tabii ki Kılıçdaroğlu.
Teşekkür ederiz, yazdık. Devam edelim. Kılıçdaroğlu mu Erdoğan mı diye soruyoruz.
Ben kullanmıyorum oyu.
Kılıçdaroğlu mu Erdoğan mı?
Erdoğan.
Tamam, yazdık. Kılıçdaroğlu mu Erdoğan mı diye soruyoruz.
Tabii ki Kılıçdaroğlu.
Yazdık. Kılıçdaroğlu mu Erdoğan mı diye soruyoruz. Kılıçdaroğlu mu Erdoğan mı diye soruyoruz. Kılıçdaroğlu'nu mu destekliyorsunuz, Erdoğan'ı mı diye soruyoruz. Kılıçdaroğlu mu Erdoğan mı?
Kılıçdaroğlu.
Siz ne dersiniz? Kılıçdaroğlu mu Erdoğan mı diye soruyoruz.
Ne yapıyorsun?
Kılıçdaroğlu mu Erdoğan mı?
İkisi de değil.
Kimi destekliyorsunuz?
Solu.
Tamam. Kılıçdaroğlu mu Erdoğan mı?
Kılıçdaroğlu.
Tamam, yazdık. Kılıçdaroğlu mu Erdoğan mı diye soruyoruz ablacığım. Kılıçdaroğlu mu Erdoğan mı?
Tabii ki Kılıçdaroğlu.
Tamam. Kılıçdaroğlu mu Erdoğan mı diye soruyoruz.
Kılıçdaroğlu.
Tamam, yazdık. Gençler oy kullanabiliyor muyuz? Kılıçdaroğlu mu Erdoğan mı diye soruyoruz.
Kılıçdaroğlu.
Tamam. Kılıçdaroğlu mu Erdoğan mı diye soruyoruz.
Erdoğan.
Tamam. Kılıçdaroğlu mu Erdoğan mı diye soruyoruz.
Bence Erdoğan.
Kılıçdaroğlu mu Erdoğan mı diye soruyoruz. Ne dersiniz?
Kılıçdaroğlu.
Teşekkür.
Dükkana bıraktım yani.
Kılıçdaroğlu. Kılıçdaroğlu mu destekliyorsunuz?
Evet.
Tamam.
Tamam Ali kardeşim.
Ee, o...
Kılıçdaroğlu mu Erdoğan mı diye soruyoruz.
Tabii ki Kılıçdaroğlu.
Tamam, yazdık. Kılıçdaroğlu mu Erdoğan mı diye soruyoruz.
Hiçbiri.
<laughs> Tamam. Kılıçdaroğlu mu Erdoğan mı?
Kılıçdaroğlu tabii ki.
Yazdık. Kılıçdaroğlu mu Erdoğan mı?
Ablacığım Kılıçdaroğlu mu Erdoğan mı diye soruyoruz.
Tabii ki Kılıçdaroğlu.
Kılıçdaroğlu mu Erdoğan mı?
Kılıçdaroğlu.
Yazdık. Kılıçdaroğlu mu Erdoğan mı?
Kılıçdaroğlu.
Sizce?
Kılıçdaroğlu. He.
Tamam yazdık. Ablacığım Kılıçdaroğlu mu Erdoğan mı?
Kılıçdaroğlu tabii ki, sorulur mu?
Tamam. Kılıçdaroğlu mu Erdoğan mı diye soruyoruz.
Kılıçdaroğlu.
Yazdık. Kılıçdaroğlu mu Erdoğan mı? Sizce? Kılıçdaroğlu mu Erdoğan mı?
Kılıçdaroğlu.
Tamam yazdık. Sizce Kılıçdaroğlu mu Erdoğan mı?
Kılıçdaroğlu.
Tamam. Kılıçdaroğlu mu Erdoğan mı diye soruyoruz. Kimi desteklersiniz? Kılıçdaroğlu mu Erdoğan mı?
Kılıçdaroğlu.
Tamam.
Kime soracağını biliyorlar.
Soralım, size soralım. Siz söyleyin.
Teşekkürler.
Kimi desteklersiniz? Öyle laf atmak yok.
Sizi.
Size soralım. Kılıçdaroğlu mu Erdoğan mı? Söyleyin bakalım.
Erdoğan.
Kılıçdaroğlu mu Erdoğan mı diye soruyoruz. Sıradan soralım.
Ha.
Kılıçdaroğlu mu Erdoğan mı diyoruz.
Ben Erdoğan, bu Erdoğan, bu Kılıçdaroğlu.
Tamam. Kılıçdaroğlu mu Erdoğan mı diye soruyoruz. Tamam yazdık. Kılıçdaroğlu mu Erdoğan mı diye soruyoruz. Ne dersiniz?
Kılıçdaroğlu.
Tamam. Kılıçdaroğlu mu Erdoğan mı diye soruyoruz. Siz ne dersiniz?
I don't know.
Kılıçdaroğlu mu Erdoğan mı diye soruyoruz.
Kılıçdaroğlu.
Siz ne dersiniz? Kılıçdaroğlu mu Erdoğan mı? <laughs> Kılıçdaroğlu mu Erdoğan mı diye soruyoruz. Ne dersiniz?
Kullandım zaten. Kılıçdaroğlu tabii.
Yurt dışında mı kullandınız? Tamam. Kılıçdaroğlu mu Erdoğan mı?
Kılıçdaroğlu.
Siz ne dersiniz?
Ne diyeceğim?
Kılıçdaroğlu mu Erdoğan mı?
Ha?
Kılıçdaroğlu mu Erdoğan mı diye soruyoruz.
Kılıçdaroğlu.
Tamam. Kılıçdaroğlu mu Erdoğan mı diye soruyoruz.
Kılıçdaroğlu, Kılıçdaroğlu canımız bizim, ona veriyoruz oyumuzu.
Yok, yok, Ben, tövbe tövbe.
Yetti artık canımıza.
Kızım bu, bu da Kadıköy'de sorulmaz.
Yetti canımıza yani siz bizim Gülüyor ya.
Kadıköy bak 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 herkes gülüyor. Yaşasın.
Evet, evet, evet.
Aman sağ olun gençler.
Kadıköy'de bu sorulur mu yani? Kadıköy'de sorulur mu bu evladım?
Ama Erdoğan diyenler de var.
Canımıza ya artık yetmedi mi yavrum?
Kızlar hayırlı olsun inşallah. Bıktık, yorulduk yani. Vallahi yorulduk.
Kılıçdaroğlu, Kılıçdaroğlu.
Kız bu bizi televizyona koymasak. <laughs>
Koysunlar, öğretmenleri imtihandan geçirirler. Geçireceklerine yandaki bakanları soksunlar ne durumdalar. Bir onları sınava soksunlar da puanı da ben vereceğim öğretmen olarak.
Hapiste mi yatacağız?
Yatarım. Yaşım yetmiş, işim bitmiş. Hadi hoşça kal.
Çocuklar çok kolay gelsin.
Teşekkürler. Gençler sıradan soralım. Kılıçdaroğlu mu Erdoğan mı diye soruyoruz.
Kılıçdaroğlu.
Siz.
Kılıçdaroğlu. Kılıçdaroğlu.
Siz.
Kılıçdaroğlu.
Tamam yazdık. Teşekkürler. Abicim Kılıçdaroğlu mu Erdoğan mı?
He?
Kılıçdaroğlu mu Erdoğan mı?
No politics please.
Tamam.
Ben şey tercümanım. Kızlar bazen sivil polisiye tercümanlık yapıyorum şu bu. Politik şeyleri şey yapmamak lazım.
Yo anket yapıyoruz. Kılıçdaroğlu mu Erdoğan mı? Tek cevap.
Tamam, teşekkürler.
Thank you.
Hanımlar, Kılıçdaroğlu mu Erdoğan mı diye soruyoruz. Ne dersiniz? Kılıçdaroğlu. Siz ne dersiniz?
Anlamadım.
Kılıçdaroğlu mu Erdoğan mı diye soruyoruz.
Kılıçdaroğlu tabii.
Tamam, teşekkürler. Kılıçdaroğlu mu Erdoğan mı diye soruyoruz.
Kılıçdaroğlu.
Tamam ya.